Merhaba CS2 ailesi, bugün sizlerle CS2 yeni wallhack hilesi yapacağız. Hadi gelin beni izleyin arkadaşlar. Video başlamadan önce lütfen beni dikkatlice iyi dinlemeniz, yapamıyorum edemiyorum demeyiniz. Şu videoyu atlamadan dinlersen anlarsın. Bedava hileye geçmeden önce kendi sattığımız paralı hileyi tanıtacağım. Kendi sattığımız paralı hileyi tanıtacağım. Asla ve asla ban yeme riskiniz yoktur. Bizim sitemize geliyorsunuz. omerdmn.com sitemize açıklama kısmında bulabilirsiniz. Eğer ki çıkmıyorsa Google'da da yazarsanız çıkacaktır arkadaşlar. Şöyle bir karanlık mod yapalım ve burada CS2 servislerimiz var. Şu anda en alt bölümünde VAC bansız hile var. Hiçbir şekilde ban yeme riskiniz asla ve asla bulunmamaktadır. Satın alıyorsunuz. Satın aldıktan sonra bize WhatsApp şirket hattına ulaşıyorsunuz. Sizlere indirme linki, gereken bilgiler, her şeyini veriyoruz ve sizler doyasıya hileyle oynuyorsunuz ve ban yeme riskiniz asla ve asla yoktur. VAC ban, Overwatch yoktur. Şimdi bedava hileye geçelim. Çünkü dinlemeden diyorsunuz ki ya paralıymış hani bedavaydı falan. Arkadaşlar kendi sattığımız hileyi de tanıtmamız lazım ki arasında da bedava hileyi sizlere gösterelim. Buradaki RAR'a sağ tıklayıp buraya çıkart veya buraya ayıkla diyebilirsiniz. Eğer ki sizin dosyanız böyle kitap şeklinde olmuyorsa lütfen Google'a RAR indir yazarak RAR'ı indirip kurunuz. Sizin de indirdiğiniz klasörler WinRAR zipler bu böyle kitap şeklinde olacaktır. Buna sağ tıklayıp buraya ayıkla veya buraya çıkart diyebilirsiniz. Şunu unutmayın, bu hileler başka birileri tarafından kodlanıyor, bedava hileler. Farklı farklı forumlardan bulabilirsiniz. Bedava hileler her zaman risklidir ve virüs olarak algılanması normaldir. Çünkü 3. parti yazılım olduğu için Windows Defender ve antivirüs programımızı kapatmayı unutmayınız arkadaşlar. İçinden çıkan klasörü çift tıklıyoruz. Bu arada indirme linkini nerede bulacaksınız onları da söyleyeyim. Google açıyorsunuz. Ömer DmN Telegram yazıyorsunuz. İlk tarafta çıkacaktır. Telegram grubumuza indirme linkini bulabilirsiniz. Buna sağ tıklayıp yön çalıştırıp evet diyoruz. Sonra oyunumuzu açıyoruz. Hile otomatik olarak oyunda gözüküyor ve oyunda oynayabilirsiniz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler. Beğenip abone olmayı unutmayın. Allah'a hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar.